Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: La ilahe illallah zikrinin fazileti, çok şaşıracaksınız. Evet arkadaşlar, la ilahe illallah kelime-i tevhidinin anlamına gelecek olursak Allah'tan başka ilah yoktur anlamındadır dostlar. İslam dininin temel kurallarından birisidir. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demeyen, dil ve ikrar kalp ile tasdik etmeyen kimse Müslüman olamaz arkadaşlar. La ilahe illallah kelime-i tevhidini Muhammeden Resulullah kelimesi tamamlar. İkisi beraberdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür, elçisidir anlamına gelmektedir dostlar. Evet arkadaşlar, kelime-i tevhid kalplerin pasını siler ve nurlandırır. Kelime-i tevhid ile Allah'ı zikir ve Allah'ı zikir ile de kalplerin huzur ve rahatı hakkında birçok ayetler ve hadisler mevcuttur. Allahu Teala buyuruyor: La ilahe illallah benim kalemdir. Bu kaleden içeriye giren kişi benim azabımdan emin olur. Allah'ı çokça zikreden erkekler ve Allah'ı çokça zikreden kadınlar, Allah bunlar için bir bağışlama ve büyük bir ecir hazırlamıştır. Ahzab suresi otuz beşinci ayet arkadaşlar. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı zikretmekle tatmin olur. Ra'd suresi yirmi sekizinci ayet dostlar. Müslümanın her fırsatta söylemesi gereken kelime-i tevhidin fazileti, sevabı, bereketi çoktur dostlar. Yine hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, La ilahe illallah diyen bela ve sıkıntılardan kurtulur. Allah katında amellerin en kıymetlisi La ilahe illallah demektir. Allah'ı zikretmenin en faziletlisi La ilahe illallah demektir dostlar. La ilahe illallah demek doksan dokuz belayı önler, bunların en hafifi de üzerinizdeki sıkıntının kalkmasıdır. La ilahe illallah diyen kimseyi işlediği günahlardan dolayı kafir diye suçlamayın. La ilahe illallah diyen kimseye kafir diyenin kendisi kafir olur. La ilahe illallah diyen kimse bela ve sıkıntılardan kurtulur dostlar. Kıyamet günü benim şefaatimle en ziyade saadete erecek olan kimse ihlasla, samimi olarak içinden gelerek La ilahe illallah diyen kimsedir. Benim ve diğer peygamberlerin zikrettiği en üstün kelime La ilahe illallah sözüdür. La ilahe illallah'ı çok söyleyerek imanınızı tazeleyin. Günde yüz defa La ilahe illallah diyenin yüzü kıyamette dolunay gibi parlar dostlar. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: İzzetim, celalim ve rahmetim hakkı için La ilahe illallah diyen kimseyi ateşe koymayacağım.
La ilahe illallah diyen kimsenin günahları silinir ve yerine o kadar da sevap yazılır dostlar. La ilahe illallah kelimesi cennetin anahtarıdır. La ilahe illallah diyen kimse sözünde sadık ise samimi ve halis bir kalp ile söylerse bütün günahları affedilir. Ölüm halindeki kimseye la ilahe illallah söylemesini tavsiye ediniz ve onları cennetle müjdeleyiniz. Şeytanın insana en yakın olduğu vakit bu andır. Ağır hastayı la ilahe illallah demeye zorlamayın. Sadece telkin edin. Kendiniz tekrarlayın. Umulur ki ölüm anında hasta tekrar eder. Son sözü la ilahe illallah olan kimse ruhunu kolay teslim eder ve la ilahe illallah kelimesi kıyamet günü onun karşısında bir nur olarak gelir dostlar. Evet arkadaşlar, la ilahe illallah zikri derin bir ihlas ve samimiyet ister. kırk gün ihlas ve samimiyetle ibadet eden kimsenin kalbinden diline hikmet pınarı akmaya başlar. Kelime-i tevhidin hatmi yetmiş bindir dostlar. yetmiş bini tamamlamaya hatmi tehlil denir. Ne niyetle yetmiş bine tamamlanırsa Yüce Mevla icabet eder. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.